Şurası parçalara ayrılmış. S C D. Şimdi diyor ki parçalara ayırmadan S C D çiz. Yani şuradaki görüldüğü haliyle burada bağlantılar var yerlerinde, üzerlerinde kuvvetler var. P bir, P iki kuvvetleri. Ama şuradaki bölümleri gösterelim. Burada A X, A Y, burada B Y, B X. O zaman bu da bir S C D. Buradakine göre dört tane bilinmeyen var. O zaman üç denklemi kuruyoruz. üç D D yaz. Yani diyoruz ki üç denklem bakıyor muyuz? Ne demek? Buraya göre moment aldım. Bunun doğrultusu, bu kuvvetin doğrultusu ve B X'in doğrultusu buradan geçtiği için üçü devre dışı kaldı. Direkt B Y'yi buldum. Okey. Sonra buraya göre moment aldım. A X'in doğrultusu, B X'in doğrultusu, B Y'nin doğrultusu gitti. A Y çarpı mesafeden dolayı bunu buldum. O zaman ikisi bulundu. Şimdi diyoruz ki bu sefer bu yatayları bulmak için sistemi parçalara ayrılmış haliyle olana baktım. Mesela birinci parçaya göre bu noktaya göre moment alırsam bu belli. O zaman A X'i bulabiliyorum. Ya da diğer taraftakini arıyorum. Bu ikinci parçaya göre buraya göre moment aldım. B X'i bulabiliyorum. O şekilde adım adım giderek çözümü kolaylaştırmış oluyoruz. Yani burada üç D D yazılıyor. Artı mafsal koşulu yerine koyularak, yani o bağlantı noktasının olduğu yerdeki moment koşuluna göre moment sıfır oluyor burada. Moment sıfır olduğundan dolayı bir denklem de oradan gelmiş oluyor. Dolayısıyla altı denklem yerine daha az denklemle sonuca ulaşmış oluyoruz. Burayı da